Babam söyledi bana, evlen köylü kızı. Babam söyledi bana, evlen köylü kızı. Yıkar batı, kızı, yıkar batı. Boya pudra kullanır, hep satar malımızı. Boya pudra kullanır, hep satar malımızı. Giyer mini etekler, yakar ocağımızı. Giyer mini etekler, yakar ocağımızı. Babam söyledi bana, köylü kızı olacak. Babam söyledi bana, köylü kızı olacak. Sabah erken kalkacak, sobayı donatacak. Yakacak, sofrayı donatacak. Giyen gibi, belleri küküm gibi, elleri odun gibi, belleri küküm gibi. Giyer mini etekler, yürür başbakan gibi. Giyer mini etekler, başbakan gibi. Alena Alena.
Burada da balık yapanlar var. Hamsi tava.
Hoş geldiniz.
Hacı abi şunu vereyim.
Nedir abi bu?
Bir tane ekstradan almıştım.
Şöyle hamsi tepsileri var.
Ahmet Akif hazır mı? Ben buraya gel, buraya, burada başıma çekeceğim.
Tepsi ne kadar?
500 lira.
500 lira. Tepsi 500 liraymış. Burada da meşhur Karadeniz pidesi var. Yumurtalı, peynirli, kavurmalı, kaşarlı.
Kavurmalı kimin abi?
Peynirler ne kadar?
Üç tane ayran ver, üç tane ayran ver.
Burada da yaprak sarmaları var. Lahana sarması var. Biber dolmaları var. Orada kavurma var. Kavurma mı? Kavurma değil mi bu?
Evet.
Kavurması var. Ordu kavurması.